Süper Lig'den bazı isimler ayrılırken Galatasaray transfer yaptı. Davidson Başakşehir'den ayrıldı. West Coast'ta Çin Ligi'ne gitti. Valla Çin Ligi için gayet yeterli bir oyuncu. Ben Başakşehir'de neden bıraktı anlamadım. Ücretsiz gitmiş üstelik. Eslik bir transfer. Ercan Kara Samsunspor'dan Rapid Wien'e kiralık artı 1,5 milyon euro satın alma opsiyonuyla transfer oldu. 150 bin euroya gelmiş bir oyuncu 1,5 milyon euro satın alma opsiyonu bence çok fazla. Samsun'da da düzenli oynamıyordu. Rapid Wien için opsiyon olmasına rağmen B veriyorum. Yasin Özcan Kasımpaşa'dan Aston Villa 7 milyon euro artı bir sonraki satıştan %20 payla birlikte transfer oldu. Hem Yasin için hem futbolumuz adına muazzam bir transfer bence. Sol bekte de stoperde de rotasyona katılabilecek bir oyuncu. Aston Villa da gayet uygun fiyata almış. S veriyorum. Sonuçta kendi yaşının en iyi savunmacılarından bir tanesi dünyada. Frankowski Lens'tan Galatasaray'a 1 milyon euro kiralık artı 7 milyon euro zorunlu satın alma opsiyonuyla transfer oldu. Yağız Sabuncuoğlu'nun haberine göre. Oyuncu 29 yaşında, Nisan'da 30 olacak. Hem iki kanatta oynayabilmesi, kanat beki olmasıyla aslında çok iyi bir oyuncu. Sadece benim fiyat konusunda birazcık endişelerim var. 30 yaşında bir oyuncuya 8 milyon euro direkt kasadan çıkacak olması birazcık tuzlu. Ancak Galatasaray'ın bek sorununu kesinlikle çözecektir. Artı Avrupa Ligi kadrosuna da yazılamadı ama ligde mutlaka katkı sağlayacaktır. Bahsettiğim eksilerden dolayı A veriyorum.